Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün açılış günü. Paulin için taş açacağız. Uzun süredir sarı taşları bekletiyorum, saklıyorum. Raid Hub'a bir tane festival hero'su eklensin diye. Paulin'im de eksi 0'dı. Dün trio maçtan biliyorsunuz eksi 1 yaptım. Sadece iki tane Paulin istiyorum. Raid Hub'daki diğer hero'lara bakalım. Tifya çok endgame karakteri, yani beşli takımlarda, beşli arena takımlarda iş yapacak bir hero. Onun dışında şimdilik erken oyun için çok bir iş yaptığını söyleyemem. Boole kendi grubu için gerekli, Elaina gerekli, Guhanna gerekli. Boole ve Guhanna benim elimde yok. Zaten buradaki kasadan da Boole alacağım. Buradan yoğunlukla Guhanna ya da Boole gelirse sevinirim. Elaina'm eksi 3 yoksa o da çok güzel bir hero. Morları 5 onlu bir 50'li şeklinde açacağım. Sonra sarıları zaten 10'lu 10'lu açacağım. İki tane Paulin gelirse dururum. Yani sarıları bir dahaki raid hub'a saklarım. Ama morların hepsini açacağım. Haydi başlayalım. Morların hepsini açmamın sebebi daha çok yem için. Morlardan Paulin geleceğini çok zannetmiyorum. Evet, 5 tane onlu açtık. Bir 50'li açalım. Totem yapıyorum. Kutsal ışıklan dedi. Umarım Elaina gelmemiştir. X4 olacak yoksa. Tamam, yine 5 tane onlu açıyorum. Burada zaten bir tane patlatacağız. Paulin'i eksi 3 yaparsam güzel olur. En kötü bir tane alırım diye düşünüyorum ama evet, ilk hero'muz yeni Adeline geldi. Oo. Buna sevindim. Yani CP yakma takımı için <laughs> hiç beklemiyordum. Çok güzel oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Buradan şu kutumuzu da alalım. Evet, gerçekten güzel oldu. Buradaki kutu sınırlı süreliydi herhalde. Gitti. Evet. Devam ediyoruz. Kaç tane açtım hatırlamıyorum ama 20 daha açacağız. Çünkü 453 ile başlamıştım. Adeline'a sevindim.
Şimdi bir onlu da bir 50'li daha patlatalım. Pardon. Adeline çok güzel oldu. CP yakma takımında gerekli çünkü. Ve kendi grubunda da kullanılıyor yani. Evet, erken geldi. Schilder ne ya? Allah aşkına. Buna hiç sevinmedim. Berbat bir hero. Evet. İki piti daha görür müyüz? Zannetmiyorum. Ama bu seferkini Rate Up'tan alacağız. Daha Rate Up'tan alamadık. Asıl sarılardan umutluyum. Bir tane daha böyle çok erken olmasa da 30-40 varken patlatırsa güzel olur. İki piti daha görmek istiyorum açıkçası morlardan. 90 var. Evet. Bir 20-30 erken patlatırsan güzel olur. 50'li açacaktık aslında. <clears throat> Neyse. Şimdi 50'li açalım. Evet. Ver bir Paulin. Yani 20-30 erken patlatsın dedim. <laughs> 2 patlattı. Tifya geldi. Yani şu rate up'ta en istemediğim hero geldi diyebilirim. Yani bir onlu açacağım. İki kere daha 50'li patlatacağım. Tamam. 50. Evet. Gelmedi. Erken ver be bir tane daha. Morların hepsini açmış olduk. Evet, erken geldi. Hal 9K. Tamam, güzel, kötü değil. Rate up dışındaki hero'ları daha iyi atıyor diyebilirim. Bir tane Hal 9K aldık. Bir tane vardı bende. X1 oldu. İyi, kötü değil. Şuradan. Morlar bitti. Evet. Çok beklediğimiz sarılara geçiyorum.
Kaç tane hero aldık? 4 tane aldık. Adeline'la başlamıştık. Zaten 10. piti de garanti bir tane verecek. Ama ben 2 tane istiyorum. İlk onlumuzdan, evet ilkinden geldi. Guhanna çok iyi. Sevindim. Çok iyi oldu bu. Kendi grubu için gerekliydi. Elimde de yoktu gördüğünüz gibi. Güzel. Bir tane daha patlatıyoruz. Sigmund bir tane daha. Guhanna. Güzel. Çok güzel yani. Bayağı güzel bir açılış oluyor. Üçlü aldık. Kaç oldu? 7 tane oldu herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 10. piti de garanti Paulin alacağız. Devam edelim. Evet, bir tane onlu epik aldık. Bundan 2 tane istiyorum. 2 tane verir misin lütfen? Guhanna eksi 2. Bir tane daha ver be. Evet, Paulin lütfen. Tamam. Kaçıncı piti de aldık Paulin'i? İlk Paulin'imizi aldık. Guhanna eksi 2 oldu bu arada. Şöyle şunları da toplayayım. 600 puan yaptık bile. 3 tane Guhanna aldık. 1 tane Paulin aldık. Paulin'i kaçıncı piti de almışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. piti de attı. Zaten 10. piti de garanti veriyor. Bir tane daha Paulin istiyorum lütfen. Eksi 3 yapalım. İlk Paulin'imizi 9. piti de aldık. Ya 10 tane epik verme ya. Şöyle görünce nefret ediyorum şu onlu sarıdan ya. Neyse devam. Bir Paulin daha istiyorum. Elaina geldi. İlginç. Bu da iş yapıyor yani. Yani Rate Up dışındaki hero'ları gerçekten iyi atıyor. Abi bir tane ikili patlat. İkili ya da üçlü patlat. Dörtlü patlat. Bir tane daha Paulin istiyorum lütfen. Evet ilkinde geldi. Tifya. Paulin istiyorum. Hadi lütfen bir tane daha istiyorum. Paulin'den sonra kaç piti olmuş? 2 piti olmuş. 10. pitiyi görmeyiz 40 taşla bence. Hadi ikili ikili at. İkili ikili atarsa 10. pitiyi görürüz. Lütfen ikili ikili at. Bir tane daha Paulin ya. Boole geldi. Abi ya. Tam Boole de sıkıntı değil de. Paulin, bir tane daha Paulin at ya lütfen.
Abi 10 tane epik verme ya. Gözünü seveyim ya. Bu üçüncü ya. Şuraya bak, bir tane taş kaldı ya. Öf. Hadi bari bu sefer 3-4 tane ver de biri Paulin olsun. Hadi. Haydi. Abi yeni verme ya. Lysander geldi. <laughs> Tamam Paulin. Tifya. Of. Paulin lütfen artık Paulin. Boole geldi. Bole'ü de kutuyla beraber eksi 3 yapacağız neredeyse. Kaç tane çıkardık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu onlu önemli. Lütfen 10 tane epik atma. Lütfen. Lütfen. Haydi oğlum Paulin. Evet geldi. Paulin oh be. Oh be, son onlu taşımızdan aldık. Paulin'e eksi 2 yaptık. Bayağı da fazla hero aldık. 7 tane sarı taş kalsın. Onu açmayacağım. Onu biriktirelim. Zaten 100 tane sarı açtık. 450 tane mor açtık. Evet, 2 Paulin aldık. Elaina istemiyordum. Elaina'nın hiç gelmemesine gerçekten çok sevindim. Tifya 3 tane geldi. Tifya eksi 3 oldu. Bir tane vardı zaten elimde. Eksi 2 oldu. Eksi 1 de bol çıkardık. Güzel oldu. Bence güzel bir açılış oldu. Ama yani Rate Up dışında aldığımız hero'lara göre de güzel bir açılış oldu bence. Evet, Paulin'i direkt artık eksi 3 yapıyorum. Paulin'imizi de eksi 3 yapmış olalım. Mutlu oldum açılışa çünkü 3 tane Guhanna aldım. Guhanna istiyordum. Boole de istiyordum. 2 tane de Boole aldım. Tifya'ya da üzülmedim. Tifya kalsın. Eksi 3. Belki ileride sonra arenada şampiyona takımlarımda birinde kullanabilirim. Şöyle göstereyim hero'ları. Sigmund eksi 1 oldu. Adeline yoktu elimde. Adeline çıktı. Lysander yoktu. Lysander çıktı. Lysander'i çok kullanacağımı düşünmüyorum ama Sigmund'u eksi 1 yaptık. Onun dışında şöyle göstereyim. Ne aldık başka? Evet, gördüğünüz gibi 3 tane Guhanna aldık. Tifyalar nerede? Tifya. Adeline güzel oldu. Boole. Hal 9K bir tane vardı, ikinci geldi. Evet, bir de Elaina gelmiş. Ona da X basayım. Evet, gördüğünüz gibi Tifya 3 tane geldiği için direkt eksi 3 yapabiliyoruz. İleride belki şampiyona takımında eksi 3'leyip kullanabilirim. Şu Elaina'ya da basalım eksimizi. Neredesin? Kanamacı olan kendi grubu için. Evet bu. Bunu da eksi 2 yapalım. Bence güzel bir açılış oldu. Gerçekten Hatta şuradan bakalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Neredeydi? Neler aldık bakalım. Hani çöp diyebileceğimiz neler aldık? Tifya, hani çöp niyetine saymıyorum Tifya'yı. Baştan başlayalım. Adeline güzel hero. Shielder çöp. Shielder dışında bakayım başka çöp aldık mı? Tifya'yı çöp olarak saymıyorum. Gerçekten <laughs> Lysander'i de kullanmayacağım ama Lysander yine Shielder'a göre çok çok daha iyidir. Shielder dışında çöp almadık. Kaç piti gördük? 1, 4, 8, 12, 16 piti gördük. Sadece bir tane çöp aldık. Yani kullanılmayan, hiç kullanılmayacak bir hero aldık sadece. Çok sevindim. Güzel bir açılış oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz çok çok daha şanslı açılışlar yaparsınız. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.